19 Kimya-i Saadet kitabı 5. aslında diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki İmanın temeli ve en kuvvetli alameti Müslümanları sevmek ve Müslümanlara düşmanlık edenleri sevmemektir. Cenab-ı Hakk'ın İsa aleyhisselama emri ilahisinin meali şerifi eğer yerlerde ve göklerde bulunan bütün mahlukların ibadetlerini yapsan dostlarımı sevmedikçe ve düşmanlarıma düşmanlık etmedikçe hiç faydası olmazdır. Her mümin Allahü Teala'ya düşman olanları sevmemeli, İslamiyete yapışanları sevmelidir. Bunu sözlerinde ve mümkün ise hareketlerinde belli etmelidir. Asi ve fasıklarla arkadaşlık etmemeli, fıskı çok olanlardan çok kaçınmalıdır. Zalimlerden, Müslümanlara eziyet edenlerden daha ziyade kaçınmalıdır. Fakat yalnız kendisine zulmedenleri af ve zulümlerine sabretmek lazımdır ve çok iyidir. Büyüklerimizden bazıları fasıklara ve zalimlere çok sert davranırdı. Bazıları da hepsine şefkat ve merhamet gösterip nasihat ederdi. Yani her şeyin kaza ve kader ile olduğunu düşünerek fasıklara ve zalimlere acırlardı. Bu hal büyük ve kıymetli ise de cahiller, ahmaklar burada aldanır. İmanları zayıf ve İslamiyete uymakta gevşek olanlar kendilerini Allahü Teala'nın kaza ve kaderine razı sanır. Halbuki bu rıza ve bağlılığın alameti vardır. Bir kimseyi döverler, malını alırlar, hakaret ederler de hiç kızmaz, bunları affeder. Acırsa kazaya rızası olduğu anlaşılır. Fakat kendine yapılanlara kızıp da Allahü Teala'ya karşı gelenlere acıyarak kaderleri böyleymiş derse, dinde gevşeklik, münafıklık ve ahmaklık etmiş olur. İşte kaza ve kaderi bilmeyenlerin, fasıklara ve kâfirlere acımaları ve bunlara muhabbet etmeleri, imanlarının sağlam olmadığına alamettir. İslamiyete karşı duranları ve Müslümanlara düşman olanları sevmemek, bunları düşman bilmek farzdır cizye vermeyi kabul edenleri de sevmemek farzdır. Mücadele suresinin son ayetinde mealen Allahü Teala'ya ve kıyamet gününe iman edenler Allahü Teala'nın ve Resulünün düşmanlarını sevmezler. O kâfirler ve münafıklar müminlerin anaları, babaları, oğulları, kardeşleri ve başka yakınları olsa da bunları sevmezler. Böyle olan müminleri cennete koyacağım buyuruldu. Kafirlere itimat ederek bunları Müslümanların başına tayin etmek, Müslümanlığı aşağılamak olup büyük günahtır. Bid'at sahiplerini yani Müslüman görünüp Müslümanların imanlarını bozmak isteyenleri sevmemek, selamlarını bile almamak, Bunların zararlarını Müslümanlara duyurmak lazımdır. İmanı olup ve ibadet edip ve günahlardan kaçıp da yalancı şahitlik, haksız hakimlik, yalan dedikodu, iftira, alay gibi hareket ve söz ve yazıları ile Müslümanları incitenlerle konuşmamak, sevişmemek lazımdır. İmanı olup da ibadet etmeyenlere faiz almak ve vermek alkollü içkileri içmek kumar oynamak gibi haram işleyen fakat müslümanları incitmeyen fasıklara karşı yumuşak davranıp nasihat etmeli yola gelmezlerse selam vermemeli görüşmemeli fakat hasta olunca ziyaret etmeli ve selamına cevap vermelidir söz ile yazı ile ve kaba kuvvet ile Müslümanlara saldırmayan kâfirlere, tatlı söz, güler yüz göstermeli, kimseye kötülük yapmamalıdır.